Bugün size lisedeki en yakın arkadaşım Şıllıknaz Şükriye'nin on beş yaşında erkek erkek diye delirip kocaya nasıl kaçtığını anlatacağım. Ben bir önceki videoda size anlatmıştım ya, Şükriye bir tane aplikasyon keşfetti, insanlarla tanışma aplikasyonu diye. Şükriye bir süre sonra o aplikasyonun, o uygulamanın bağımlısı oldu. Ama böyle konuştuğu herkese aşık oluyor, konuştuğu herkese hayatının aşkı sanıyor. Çünkü o güne kadar kimseden böyle ilgi görmemiş. Hani abartmıyorum, gerçekten de belki de günde on kişiyle falan konuşuyordu. O zamanlar beri anlamam gerekiyordu onu azdı. <laughs> Yani kudurmuş da anladınız mı? O zamanlar anlamam gerekiyordu. Ben böyle keyif alıyor, mutlu oluyor diye ellemiyorum. Böyle bana sürekli anlatıyor işte Yiğit şunda konuşuyorum, Yiğit bunda konuşuyorum falan. Ben de onlara yorum yapıyorum. Aa bu iyiymiş, aa bu kötüymüş falan filan diye bütün gün bu erkekleri konuşuyoruz. En son biliyorsunuz bunun bir tane konuştuğu çocuk benim ayakkabımı çalmıştı. O günden sonra ben Şükriye'nin buluşacağı çocuklarla buluşmamayı tercih ediyordum. Hani Şükriye beni de çağırıyordu, gel gidelim birlikte diye. Ben diyordum aman bacım yok. Yok yani bir tane ayakkabım gitti. Annem zaten etti yani ağzıma. Beni bir daha bulaştırma diyordum. Şükriye de böyle bazen işte hoşuna gidenlerle kendi kendine buluşuyordu. Bazen buluşmuyordu. Sadece mesajlaşıyordu falan. Bir gün bir tane çocukla tanıştı. Çocuğun adına Azman diyelim ama gerçekten tam bir azman yani. Hani anlatacağım niye böyle dediğimi. Bir gün Şükriye ile bu Azman o uygulama üzerinden tanışıyorlar. Bensiz bir şekilde buluşuyorlar falan. Ben yine gitmiyorum. Beni de çağırıyor Şükriye. Bensiz buluşuyorlar. Vakit geçiyorlar. Çok da iyi anlaşıyorlar. İkisi de daha ilk buluşmadan birbirine aşık oluyor güya. Birbirlerine canlarını veriyorlar ama var ya hani zaten o ilk buluşmadan sonra Şükriye geliyor bana anlatıyor. Ben aşık oldum. Ölürüm ona, canımı veririm. Her şeyi yaparım onun için. O benim aşkım, hayatımın aşkı. Ama öyle bir anlatıyor ki çocuk da aynı şekilde hani öyle olduğunu iddia ediyor en azından Şükriye. Diyor ki o da bana aşık oldu. Çok iyi anlaştık. Biz ise sevgili olacağız kesinlikle falan filan. Zaten iki üç gün sonra da <laughs> gerçekten de sevgili oldular. Ben de işte hani tabii ki Şükriye benim yakın arkadaşım olduğu için onunla birlikte mutlu oluyorum. Hani o zamanlar sorgulamıyorum işte aşk bu kadar kolay mı falan diye. Çünkü bilmediğimiz için aşkın ne olduğunu asla sorgulamıyorum. Yaşasın diyorum, sonunda aşık olduk falan filan. Çok güzel bir ilişki başlangıçları oldu bu şekilde ve ilk zamanlar çok güzel ilerliyordu. Bir süre sonra Şükriye beni de tanıştırdı bu Azman'la. Ama Azman yani niye Azman diyorum biliyor musunuz? Biz üçümüz oturuyoruz mesela, ben, Şükriye, Azman üçümüz oturuyoruz. Çocuğun ağzından sular akıyor böyle Şükriye bakar. Yani Azman yani sapık mıdır nedir ya? Böyle biliyorsunuz Şükriye kilolu, böyle yanakları dobik dobik yani. Şükriye'nin yanaklarını ileri geri böyle sallıyor şapıdık şupıdık. Ay çok kötü bir görüntü be. Çok kötü, psikolojim bozuluyordu benim o zamanlar yani. Böyle Şükriye sıkıyordu yanaklarına. Şimdi Şükriye'nin yanakları dobik olduğu için böyle yanaklarını sıkı şöyle gözüküyordu. Böyle bir tuhaf bir görüntü çıkıyordu yani, hayal edin kafanızda. Böyle falan hani Şükriye'nin ağzının içine giriyordu. Şükriye sürekli yanağından bu arada ha ben izin vermezdim bacım öyle şeyler yapmasa. Yanağından sürekli Şükriye böyle diye böyle koklayarak öpüyor falan. Ay tam bir azık. Şimdi çocuğu kötülüyorum. Benim en yakın arkadaşımın da az kalır yanı yok yani. O da Azman Şükriye yani dişi versiyonu bunun. Bu da böyle çocuk bunu kokladıkça falan yapıyor böyle, ay ay çok kötü. Bunlar böyle bir ay falan sevgili oldular ama gerçekten abartmıyorum. Her gün buluşuyorlar, her gün görüşüyorlar. Arada bir ben gidiyorum, üçümüz oturuyoruz vesaire.